Arkadaşlar bugünkü videomuzda skin pack'imi tanıtacağım. Güzel bir skin pack'e sahibim. E, Muhammed Lo'dan alınmıştır skin pack. E, buradan Muhammed Lo'ya da selam. E, videoda dediğim gibi skin pack'imi göstereceğim. Bir de benim kafam niye çıkıyor lan? Neyse hadi başlayalım. E, Muhammed Lo'ya da bunu gösterin. E, düzeltir belki. İlk böyle bir skin pack'im var. Şöyle yani ilk başta böyle bir skin pack'im var. Bak böyle bir skin var ilk başta. Böyle. Böyle el hareketi de böyle. Diğer skinimiz ise şu benim, yok bu benim skin değil. Şöyle bir skin var. Bu birazcık kötü olmuş. Yüzü falan çok iyi hareket etmiyor. Baksanıza. Kötü olmuş. Ee, diğerinki ise B kanlık oldu. Bu arada benim skin. Haberiniz olsun. Hareket yapalım. Hareketini durduralım. Berat'la yine küstük. Heh, şaşırmayanlar var mı? Yoktur herhalde. Berat muhtemelen şu anda edit yapıyordur. Bobby'ye sunucudan attım diye. Cumhurcumu çökertmeye çalıştı. Çökertemedi. Sunucudan kilitledim çünkü. Tamam bunu edit yapacak. Hmm, bana baskın atmayın. Yoksa set max player'ı bile yaparım. Böyle bir de böyle bir... Bu ne lan? Çok kötüymüş. Ee, bunu boş verin. Bunu görmediniz siz. Aa, lan. Şöyle benim böyle T R M C formum var. Bu da bozuk. Maalesef. <laughs> Kaldığımız yerden devam edelim. Ufak bir kesiklik oldu. Şimdi benim böyle top, uzun toprak. Bak bu bozuk değilmiş. Bak bu iyiymiş. Bunu beğendim. Bu skin peki değiştireceğim ama. Ee, sonra örsü tutuyorum. Böyle öyle bir şeyim var. Eğer elimde almışım, koşuyorum zınk diye vuracağım yere. Komik bir skin, beğendim. Hmm. Kral, kral yerinde oturuyorum. Bu da normal bir skin ama ayak girme şekli yok böyle. Yani yeni skinimiz ise e, bakalım. Aa, buymuş. Aa, Ha bu. Bunun oha! <laughs> Çok kötü lan. Bu ne? Neyse. Bu da böyle bir skin pack. En azından yürüme animasyonu var. O da iyi. Bazıları direkt dümdüz gidiyor. Kafa şeyini düzeltti aslında Azerbaycan çok güzel olacağız. Ay Azerbaycan diyorum Muhammed o. Aa, bunun da yürümesi yokmuş. <laughs> Muhammed o ya. Şöyle bakalım. Bu sefer yeni bir T R M halim var. Bu sefer galiba düzgün yapmış. Az önceki de düzgündü galiba. Keşke şöyle altı kolum da hareket etse daha O P olabilir. Yeni skinimiz konseye katılmışım ve kanlı kollarım var. Chris'in kopyası. Aa bak burada kafayı düzgün yapmış. Bunun değerli hareketi şöyle. Ee, sıradaki heh. Normal bunun da kafası bozuk. Bak eminim. Yo değilmiş. Hareketi yapalım. Keşke Barola'da kurgu olmasa ya. Aa, size şey. Böyle. Oo, bak bunda azıcık daha iyi yapmış. Kafa en azından oynuyor. Ayaklar da oynuyor, oynuyor. İyi olmuş. Oo. Kanka bu örs ne? Oo, elle. Lan! Bir bacağım nerede? Aa bu nasıl bir şey ya? O bayağı bir bozukmuş. İnşallah Muhammed bana küfür etmez. E, bu ne? Hangi el hareketi yapıyor? E ben eğilince ne oluyor? Böyle. Video kayıt demiş. <laughs> Gelen videoda kayıtı yapmayı unutmuşumdur ve gelen pişmanlık işte. <laughs> Bu ne ya? Bu muhtemelen distorted tarif bozulmuş yani. Parçalanmış olan. Şöyle bir de şöyle bir skinim var. Bunu çok anlayamadım.
Galiba iki kafalı yapmaya çalışmış ama yan yapamamış. İşte bunun da el hareketi böyle. Um, Oo. Bobby oldu şekil bir skin. İnşallah kafası bozuk değildir, değilmiş. Çok iyi olmuş bu. Oo, bayağı bir iyiymiş. Sırada bu ne? <laughs> Bunu ilk kez görüyorum. Aa, Zogli'nin kafası hareket ediyor. Kanka ben böyle yamulursam ne olur? Garip garip hareketler. Hiçbir şey olmuyor lan. Aa, oluyormuş. Neyse değiştiriyoruz. Üsttekiler ne lan? Oo, bunu az önce gelmemiş miydik ya? Oo, oo, bak biri böyle beyaz. Şurası bak. Görüyor musunuz? Birisinin ise böyle kırmızı üstlü. Arada fark varmış yani. Bu da böyle. Durun bir sabah yapayım. Böyle bu da. Sıradaki skinimiz benim favorim. İşte be. Benim oğlum be. Böyle böyle de bir hareketimiz var. Sıradaki skinimiz. Oh. Donuyorum. Bobby'nin hastalığına kapılmış. Şöyle el hareketi de böyle. Um, oh, bu çok saçma bir skin ya. Neden var bende bu? Bu bunun el hareketi olmamış. Maalesef. Ama böyle bayağı bir güçlüyüm. Ve ve benim bir tane skin pack'im vardı. O bayağı bir iyiydi ya. Yeni skinimiz. O, o skin pack'i bulacağım. O bu ne? Bozuk. Oo. Garipmiş. Yeni şeyine geçelim. He, bunu ne video başı gösterdim. Sıradaki. Bu da böyle. Çok iyi olmamış. Ee, bu da en güçlü galiba benim form. Ya bu, bu kim ya? Ben bunu tanımıyorum abi. Ben bunu tanısam çok iyi olur.
Ha, geldim geldim. Geldim geldim. Ya yine düşürdüm. Heh, geldim geldim. Tamam böyle. Ve galiba en son bu. Bir bakayım. Evet. En sonki skinimiz böyle kırmızı. Benim ilk başladığım skin. Berat bununla bana edit yapardı. Ben yeni skin aramaya gidiyorum. Bugünlük videomuz bu kadar. Nanay.